Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Evet arkadaşlar, bugün Ramazan-ı Şerif'in 5. günü. Her geceye özel namazları akşam canlı yayınlarda anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ve yine gündüzleri de yapılması gereken, oruçluyken yapılması gereken zikirler, dualar, ibadetler, salavatlar nelerdir? Bunları araştırıp sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bugün sizlere öyle güzel bir duadan bahsedeceğim ki bu duayı her iftar öncesi mutlaka yapın arkadaşlar. Çok büyük lütuflar, çok büyük bereketler kazanacaksınız. Enes radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Önce Arapçasını okuyayım arkadaşlar. Sonrasında Türkçesini ve anlamını da açıklayacağım. Enes radıyallahu anh'ın rivayetiyle gelen bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ya azimü, ya azimü, ente ilahi, la ilahe gayruke, iğfir lizzembel azim, fe innehu la yağfiru zembel azim illel azim. Arapçası bu kadar arkadaşlar. Tekrar okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya azimü, ya azimü, ente ilahi, la ilahe gayruke, iğfir lizzembel azim, fe innehu la yağfiru zembel azim illel azim. Anlamı: ey büyük Allah, ey büyük Allah, benim ilahım ancak sensin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Benim için büyük günahlarımı bağışla. Zira şu muhakkak ki büyük günahı senin gibi büyükten başkası mağfiret edemez derse mutlaka annesinin kendisini doğurduğu gündeki gibi günahlarından sıyrılır. Yani arkadaşlar, doğduğumuzda nasıl tertemiz, günahsız bir sabi olarak dünyaya geliyorsak bu duayı ettiğimizde, iftarın hemen öncesinde bu duayı ettiğimizde ve Ramazan boyunca buna devam ettiğimizde inşallah annemizin karnından doğduğumuz ilk gün nasıl günahsız isek tertemiz, saf, aynı o şekilde günahsız oluyoruz Allah'ın izniyle. Çünkü hadis-i şerif bu, Peygamber Efendimiz buyurmuşlar. Bunu çocuklarınıza öğretin. Zira muhakkak bu Allah-u Teala'nın ve Resulünün sevdiği bir kelimedir. Rivayet edenler böyle bir dipnot düşmüşler. Bunu çocuklarınıza öğretin. Zira muhakkak bu Allah-u Teala'nın ve Resulünün sevdiği bir kelimedir. Allah-u Teala bununla dua edenin dünya ve ahiret işlerini yoluna koyar. Kaynak İbni Asakir, Tarihu Medineti Dimeşk. Daha birçok kaynak var bununla ilgili. Sadece ikisini söyledim şimdi arkadaşlar size.
Bunu mutlaka okumaya çalışalım. Dünkü videomda da bahsetmiş olduğum iftar anında edilen dua, onu da mutlaka yapın arkadaşlar. O da Peygamber Efendimizin iftar öncesinde yapmış olduğu dualardan biridir. Bu da şimdi okumuş olduğum hadis-i şerif de gerçekten çok önemli arkadaşlar. Yani bunu ezberleyebilirsiniz. Ben de bunu araştırırken karşıma çıkan bir zikir. Ezberlemedim daha öncesinde ama inşallah şimdi neredeyse ezberledim sayılır. Tekrar okuyayım arkadaşlar. Bunu sizler de tekrar tekrar okuyarak ezberleyebilirsiniz. Ya azimü, ya azimü, ente ilahi, la ilahe gayruke, iğfir li zembel azim, fe innehu la yağfiru zembel azim illel azim. Bu kadar. Zaten tekerleme gibi diyebilirim ezberleme açısından tabi. Dile çok kolay. Bunu mutlaka ezberlemeye çalışın arkadaşlar. Bunun yanı sıra Ramazan-ı Şerif hızla geçiyor, ilerliyor vakit. Sadaka vermeye özen gösterin arkadaşlar. Sadaka biliyorsunuz belaları def eder ve günahlarınızı siler. Dünya işlerinizi kolaylaştırır. Rızık sıkıntısı çekenlerin rızkını açar, rızık yollarını açar ve ardınıza kapatılan kapıların tekrardan açılmasına vesile olur. Bu yüzden Ramazan boyunca en azından cuma günleri bile olsa sadaka vermeye çalışalım, özen gösterelim. Bu arada canlı yayınlar akşam saat 10.30 civarı, yani 22.30 civarında yapıyoruz arkadaşlar. Yani 22.30'da yayını başlatıyorum arkadaşlar. Yaklaşık bir 15-20 dakika falan sürüyor yayın. 10.30 gibi YouTube'a gelip kanalımı ziyaret ederseniz eğer, son videoya baktığınızda zaten göreceksiniz. Canlı yayın olduğunu göreceksiniz ve yayına katılırsınız inşallah. Bu arada YouTube'da hızlı bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Sizlerin desteğiyle inşallah yaptığımız bu çalışmalar daha büyük kesimlere ulaşacaktır eminim ki. İnşallah kısa zamanda 1 milyon aboneye de ulaşırız arkadaşlar hep birlikte ve yaptığımız bu duaları, bu çalışmaları daha fazla kişiye ulaştırırız. Yani YouTube'da bakıyorsunuz en basitinden bir yemek sayfasının bile 2-3 milyon takipçisi var. İslami sayfalara bakıyorum, 1 milyon aboneye ulaşan çok az sayfa var. İşte biz bu zinciri kıralım arkadaşlar hep birlikte. Destek verin. İnşallah abone değilseniz eğer mutlaka kanalıma abone olun ve kısa zamanda 1 milyon hatta 5 milyon aboneleri hep birlikte görelim. İlerleyen yıllarda da 10 milyon aboneleri hep birlikte yine göreceğiz. Bu konuda destek olursanız sevinirim. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram'da paylaşıyorum. Instagram'da da bu arada çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım tezcan özkaya. Instagram olan herkesi beklerim. Allah'a emanet olun. Tutmuş olduğunuz oruçlar kabul olsun inşallah. Arkadaşlar bu arada bu videoyu sürpriz bir eserle kapatalım. Daha önceki yıllarda bir televizyon programında okumuş olduğum söz ve müziği kendime ait Ayların Sultanı isimli bir bestemi sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı iftarlar.
Melekler seninle gelir, bizlere selam getirir. Ruhlar ulaşır Rahman'a, melek insana imrenir. Melekler seninle gelir, bizlere selam getirir. Ruhlar ulaşır Rahman'a, melek insana imrenir. Ayların sultanısın sen Ramazan, canların cananısın sen Ramazan. 11 ay beklenmektesin Ramazan, gönlümün envarı sensin Ramazan. Ayların sultanısın sen Ramazan, canların cananısın sen Ramazan. 11 ay beklenmektesin Ramazan, gönlümün envarı sensin Ramazan.
Şeytanlar zincire vurulur, Rahman'ın sesi duyulur. Aşk sarar her yanı, nefret dağılır, karanlık aydınlık olur. Şeytanlar zincire vurulur, Rahman'ın sesi duyulur. Aşk sarar her yanı, nefret dağılır, karanlık aydınlık olur. Ayların sultanısın sen Ramazan, canların cananısın sen Ramazan. 11 ay beklenmektesin Ramazan, gönlümün envarı sensin Ramazan. Ayların sultanısın sen Ramazan, canların cananısın sen Ramazan. 11 ay beklenmektesin Ramazan, gönlümün envarı sensin Ramazan.